T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu Türk futbolunda görev aldığı sürede birçok isimle karşı karşıya geldi. Özellikle Trabzonspor'da başkanlık yaptığı dönemde rakiplere yönelik çok sert ithamlarda bulunmuştu. Hacıosmanoğlu'nun Türk futbolunda hedef aldığı bazı şahıslar şöyle: Aziz Yıldırım. üç Temmuz şike sürecinde İbrahim Hacıosmanoğlu dönemin Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım hakkında çok sert sözler sarf etmişti. Hacıosmanoğlu Yıldırım'la ilgili şunları söyledi. Ben Aziz Yıldırım'a adam değildir diye bir cümle kurmadım. Kendisini muhatabım olarak görmüyorum. Askerliğini yapsın sonra konuşuruz. Ben on sekiz ay askerlik yaptım. Fenerbahçe ile Aziz Bahçe taraftarlarını birbirinden ayırt ediyorum. Fenerbahçelilerle en ufak bir sorunum yok. Bizim sıkıntımız Aziz Bahçe ile. Aziz Bahçe yandaşlarının gözümüzde Aziz Yıldırım'dan hiçbir farkı yoktur. Fenerbahçelilerden özür dileyebilirsiniz. Aziz Bahçelilerden değil. Onlarla mücadele etmek lazım dedi. Fatih Terim. İbrahim Hacıosmanoğlu Trabzonspor'un sahasında Galatasaray'a bir sıfır yenildiği maçtan sonra o dönem Galatasaray Teknik Direktörü Hamza Hamzaoğlu ve A Milli Takım Teknik Direktörü Fatih Terim'e yönelik bazı demeçler verdi. Hacıosmanoğlu'nun Terim ve Hamzaoğlu hakkındaki sözleri şöyle: T F F Başkanı'ndan kendini daha etkili gören insanlar var. Galatasaray'ın hocası da onun kardeşi konumunda ve kardeşini korumak için, oradan yok olmaması için Trabzonspor'a bu operasyonu yaptılarsa bunlar da az kaldı. Ortaya çıkacak ve bedelini ödeyecekler. O maçın hakemi Cüneyt Çakır'ın intikamını başka hakemler de Trabzonspor'dan çıkarttı ifadelerini kullandı. Çağatay Şahan. İbrahim Hacıosmanoğlu Trabzonspor'un sahasında Gaziantepspor'la iki iki berabere kaldığı maçtan sonra müsabakanın hakemi Çağatay Şahan ve yardımcılarını soyunma odasında dört saat boyunca rehin tutmuştu. Hacıosmanoğlu olay sonrası yaptığı açıklamada şu sözleriyle gündem oldu. Bu ülkede hakem dövülmüyorsa bizim sayemizdedir. Gecenin bu saatinde evinize gidemiyorsanız Trabzonspor'a yapılanların hesabını vermeden hiçbir yere gidemezsiniz. Hasta eşimi bıraktım buraya geldim. Deplasmandan ziyade Trabzonspor'un sahasında üç maç üst üste böyle bir şey oluyorsa karanlık güçler bize hedef alıyordur demişti. Hacıosmanoğlu'nun bu hamlesinden sonra devlet büyüklerinin araya girmesiyle Şahan ve yardımcıları hiçbir hasar almadan polis ve korumalar eşliğinde şehirden ayrılmıştı. Mecnun Otyakmaz. İbrahim Hacıosmanoğlu Trabzonspor Başkanı olduğu zamanlarda Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz'la T F F Genel Kurul toplantısı sonrası tartışma yaşamıştı. Otyakmaz, İbrahim Hacıosmanoğlu'na bir taraftan Fenerbahçe, diğer taraftan Trabzonspor Sivasspor'u delmeye çalıştı. Benim takımım aslan gibi durdu. Cezasını ben çektim. Trabzonspor alttan alttan benim oyuncularıma çalıştı sözleriyle tepkisini gösterdi. Hacıosmanoğlu'nun karşılığı ise şöyle oldu. Sen bana beni bu işten ayır dedin. Ben de seni ayırdım. Tüm Trabzon bana küfür etti. O zaman benim seni savunmamın bir anlamı yok sözleriyle karşılık verdi. Ne ilginçtir ki iki bin on dört yılında Ankara'daki T F F binasında tartışan bu iki isimden biri T F F Başkanı, diğeri de sağ kol olarak T F F Başkan Vekili olarak yan yana görev alıyorlar. Ünal Aysal. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun hedefinde bu kez dönemin Galatasaray Başkanı Ünal Aysal vardı. Trabzonlu başkanın sert imajı birçok kesim tarafından eleştiri ve tepki alıyordu. Hacıosmanoğlu söz konusu eleştirilere yönelik şu sözlerle cevap verdi. Türk futbolunda bu kadar ahlaksız varken gülmemi mi bekliyorsunuz? Bizim tavrımız belli. Ben de başka başkanlar gibi botoks mu yaptırayım demeçleriyle Aysal'a kinayede bulunmuştu. Sadri Şener.
Hacıosmanoğlu Trabzonspor Başkanı olduğu dönemde kendisinden görevini devraldığı Sadri Şener hakkında çok ağır cümleler söylemişti. Sadri Şener, Hacıosmanoğlu'nun eğitimiyle dalga geçerek ilkokul dördü zor bitiren birine saygı duymam, bu yönetimden utanıyoruz demişti. Hacıosmanoğlu ise Şener'e siz Trabzonspor'un parasıyla barlarda, pavyonlarda yaşayan insanlarsınız. Biz ise bir tabak yemeği olmayan insanları düşünüyoruz şeklinde konuştu. Bülent Yıldırım. İbrahim Hacıosmanoğlu iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Trabzonspor'un deplasmanda Fenerbahçe ile sıfır sıfır berabere kaldığı maçtan önce müsabakanın hakemi Bülent Yıldırım'ın telefonunu bulup kendisine adaletli maç yönetmesi gerektiğini söylemişti. Hacıosmanoğlu eğer Trabzonspor aleyhine hakem hatası olsaydı takımı sahadan çekeceklerini kamuoyuna açıklamıştı. Dönemin Fenerbahçe yöneticisi Mahmut Uslu müsabakadan sonra on iki kişiye karşı oynadık. Eğer maçtan önce konuşsaydık kan çıkardı demişti. Hacıosmanoğlu Uslu'nun sözlerine hakemle kazanmaya alıştıkları için böyle yapıyorlar, ağlıyorlar, boşuna açıklama yapmasın, T F F zaten onlar adına gerekenleri açıklıyor sözleriyle karşılık verdi. Tolgay Arslan. İbrahim Hacıosmanoğlu Hamburg forması giyen Tolgay Arslan'ı Trabzonspor'a getirmek için bizzat devredeydi. Trabzonspor Tolgay'la prensip anlaşmasına varmış, oyuncunun transferi için kulüple ve menajeriyle görüşmeler gerçekleştirmişti. Hatta Trabzonspor Tolgay'ın transferi için kulübü Hamburg'la da el sıkışmıştı. Ancak transferin son anında Tolgay Arslan Beşiktaş'a imza attı. Bu durum Trabzonspor cephesinde büyük tepkiyle karşılandı. Hacıosmanoğlu transfere aracılık eden menajer Metin Korkmaz'ın üzerine yürüdü ve yakasına yapışmıştı. Hani bitmişti bu transfer, ne diye getirdin bizi buralara, bir de fotoğraf çektirdik sözleriyle tepkisini dile getirdi. Erkan Zengin. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Eskişehirspor forması terleten Erkan Zengin Fenerbahçe ile anlaşmaya varmıştı. İsveç asıllı Türk oyuncu daha önceki açıklamalarında küçük yaşlarda Fenerbahçeli olduğunu belirtmişti. Ancak devreye Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun girmesi süreci sarmaşık bir hale getirdi. Erkan Zengin Trabzonspor'un Fenerbahçe'den daha yüksek para vermesi sonucu Trabzon'a gitmek zorunda kaldı. Zengin transfere ilişkin beni mal gibi sattılar diyerek şu açıklamalarda bulundu. Öncelikle benim transferimin başında Trabzonspor kesinlikle yoktu. Biraz da sıkıntı bu yüzden çıktı diyebilirim. Eskişehirspor Başkanı bana seni Trabzonspor ya da şu kulüpler istedi demedi. Bana sadece iki ay önce alacaklarını bırak ve şu kadar para getir, o zaman gidebilirsin dendi. Ben de tamam dedim ve menajerim ile bana gelen teklifleri değerlendirmeye başladım. Ben de son gün Eskişehir'deki evimi de sattım. Geri dönüş olmaksızın bana ciddi bir teklif yapan Fenerbahçe ile görüşmeye gittim. Ben Fenerbahçe ile görüşürken bir akşam bana Eskişehirspor Başkanı'ndan telefon geldi. Başkan seni Trabzonspor'a verdik diyerek telefonu suratıma kapattı. Çocuğumla eşimle İstanbul'a kadar gitmişken beni mal gibi sattığını söyledi. Beni Trabzonspor'dan arayan bile yoktu henüz. Bu süreci bir de basına yansıttılar. Eğer söz konusu kulüp Fenerbahçe değil, örneğin Karabükspor olsaydı da ben yine aynı tavrı sergileyecektim. Bir insana eşya gibi davranırsanız onun da ben hiçbir yere gitmiyorum demesi en doğal tepkidir. Yoksa ben futbolcuyum, her yerde oynarım dedi. Fenerbahçe'nin bir nokta altı milyon euroluk teklifine karşılık Trabzonspor'un iki nokta iki milyon euroluk teklifiyle Erkan Zengin Karadeniz ekibinin yolunu tutmuştu. Ali Koç. İbrahim Hacıosmanoğlu Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u da es geçmedi. Hacıosmanoğlu'nun T F F Başkanı olmadan önce Ali Koç hakkındaki sarf ettiği sözler şöyle. Ali Koç'ta meziyet yok, yürek yok, Cesaret de yok. Siyaset mi yapmak istiyor yoksa Fenerbahçe kulüp başkanlığı mı? Yüreği varsa Cem Uzan gibi parti kurup siyaset yapsın. Dünyayı yöneten emperyalist güçleri bir ahtapot olarak düşünün. Ahtapotun ya kolu ya da bacağısınız bu ülkede. Biz de İstanbul'da büyüdük. Eskiden mahalle aralarında çocuklar oyun oynardı. Mahallenin de zengin şımarık çocukları olurdu. Oyun oynarken küserdi. Misketiyle oynatmazdı. Topuyla oynatmazdı. Ben o yaşlarda da onları terbiye ederek geldim bu yaşlara. Bunlar büyüdüklerinde de adam olmazlar. Baba parasıyla büyüdükleri için. Ali Koç da onlardan birisi. Yaşı büyümüş, adam olamamış, züppe olmuş. Ama ne talihsizliktir ki Fenerbahçe gibi bu ülkenin güzide bir kulübünün başkanı olmuş dedi. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.